Kalede güncel kadroda Mert var. Sana ilk teklifim Tolga Zengin.
Tolga Zengin.
İkinci seçenek Rüştü Reçber'di. Devam ediyorum defansla. Şu an güncel Beşiktaş kadrosunda Paulista var. Sana ilk teklifim Thomas Sivok.
Paulista'da kalırım.
İkinci seçeneğimi söylüyorum. Pepe.
Pepe.
Diğer defansa geçiyorum. Emirhan Topçu oynuyor bu sezon Beşiktaş'ın diğer defansında. Sana ilk teklifim Vida.
Vida.
Seçiyor musun?
Vida'yı seçiyorum, evet.
İkinci seçeneğim İbrahim Toraman'dı.
Oo. İbo abime yapacak bir şey yok ama <laughs> Vida.
Devam ediyorum o halde. Sağ bekle devam ediyorum. Svensson. Şu an oynuyor. Sana ilk teklifim Roberto Hilbert.
Svensson diyelim şimdi.
Diğer seçeneğimi söylüyorum. Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül.
Devam ediyorum sol bekle. Masuaku oynuyor şu anda. İlk teklifimiz Adriano.
Kesinlikle Adriano. Öbür seçeneği duymamıza gerek yok.
İbrahim Üzülmez'di.
Oo.
<laughs>
Ama İbrahim Hoca'ya sorsak o da galiba Adriano derdi.
Tamam. Orta sahayla devam ediyorum. Şu an Hacı Ahmetoviç oynuyor. Sana ilk teklifim Atiba.
Atiba seçeneği de duymamıza gerek var mı bilmiyorum ama yine de.
Diğer seçeneğim Necip Uysal'dı.
Oo kardeşim.
<laughs>
Atiba. O da Atiba derdi galiba.
Tamam. Diğer orta sahayla devam ediyorum. Şu an Gedson Fernandes oynuyor. İlk teklifimiz Oğuzhan Özyakup.
Gedson Fernandes.
Diğer tercihi duymak istiyor musun?
Evet.
Guti.
Guti. Guti alırız.
Diğer ofansif orta sahayla devam ediyorum. Semih Kılıçsoy oynuyor. Sana ilk teklifim Talisca.
Şu an umut ediyorum ki istediğim isim gelecek. O yüzden diğer tercihi duyabilir miyim?
Sergen Yalçın.
Sergen Hoca.
Beklediğin tercih miydi?
Hayır.
Kimdi?
Sosa'yı bekledim ben.
<laughs> Devam ediyorum sağ kanatla. Rashica oynuyor şu anda. Sana teklifim Gökhan Töre.
Diğer tercihi alabilir miyiz?
Quaresma.
Quaresma'yı alalım.
Sol kanatla devam ediyorum. Şu anda Rafa Silva oynuyor. İlk teklifim Ryan Babel.
Rafa Silva'da kalalım.
Olcay Şahan.
Rafa Silva'da kalıyoruz.
Sen kendini seçersin diye tahmin etmiştim.
Kendimi seçemem o konuda. <laughs> Çünkü Ryan Babel de olsa yine Ryan Babel'i seçerdim.
Tamam.
Çünkü ikisi de gerçekten çok kaliteli futbolcular o bölgede.
Forvet'le devam ediyoruz. Şu an
Orada çok zorluk çekebiliriz.
Immobile oynuyor. Sana ilk teklifim Demba Ba.
Demba Ba çok iyi forvet, çok da iyi bir karakter ama oynadığımda daha iyisi, takıma daha çok katkı sağlayan isim geleceğini umut ediyorum. Çünkü fazla, yani Beşiktaş'ta en iyileriyle oynadığım için diğer tercihi alabilir miyiz?
İkinci teklifim Batuhan Karadeniz.
Oo. Demba Ba'da kalabiliyor mu?
Kalamıyorsun. Ya Immobile ya Batuhan Karadeniz.
Immobile.
Tamamdır.